Selam arkadaşlar. Ee, öncelikle herkese mutlu, huzurlu günler. Bugün olan bir olaydan dolayı bu videoyu çekme gereği duydum. Sizin memnuniyet videolarınızı tek tek izledim. Bugün sabah şiddetli bir baş ağrısı, boyun ağrısıyla uyandım. Yani migren olan arkadaşlar iyi bilir ağrıyı. Ee, ağrı kesiciler içtim, hiçbir şekilde fayda etmedi. Sonra aklıma bant geldi. Bantı takayım dedim ve yemedim. on beş yirmi dakika sonra öyle bir ağrımda inme, hafifleme oldu ki gerçekten bu videoyu çekme gereği hissettim kendimde. Bu ürün reklamını yapmıyorum. Ben şifasını bulduğum için de ben baş ve boyun ağrılarında inanılmaz bir faydasını gördüm. Ee, şu anda sadece taktığım şekil bu şekil. Bu şekilde bile ağrımda inanılmaz bir hafifleme oldu. Bu yüzden beni bu ürünle tanıştıran Berna Hanım'a çok teşekkür ederim. Gerçekten ben yani bir saat önceki halim çok şiddetli. Ağrım dinmesi için ağrı kesiciler falan her şeye şey yapamam. Banttan sonra inanılmaz bir hafifleme oldu. O yüzden de çekme gereği hissettim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle Berna Hanım'a bu ürünle beni tanıştırdığı için teşekkür ederim. Sağ olun.